Merhabalar, zeytinyağlı kereviz yapıyoruz. Kereviz, soğan, havuç, kereviz yaprağı ve portakalımız var. Soğanımızı kavurmakla işe başlayalım. Evet, soğanımızı tenceremize koyduk ve üzerine yeteri kadar zeytinyağımızı bıraktık. Şöyle bir kavuralım. Sonrasında havuçlarımızı soğanımızın üzerine alalım ve birlikte havuç ve soğanlarımızı döndürelim. Daha sonra kerevizlerimizi getiriyoruz havuçlarımızın üzerine. Üçünü birden şöyle bir kavuruyoruz. Sonrasında 2 tane kesme şeker bırakıyorum içine. Zeytinyağlılara şeker kullanıyorum. Yeteri kadar tuz. 1 çay kaşığı kadar karabiber. 1 çay kaşığı kadar da zerdeçal üzerine bırakıyorum. 1 çay kaşığı kadar da kırmızı pul biber. Ve baharatlarıyla birlikte şöyle bir çeviriyoruz. Yapraklarını da üzerine serpiştiriyorum. Burada 2 adet portakalın suyu var. Onu üzerine bırakıyorum. Sonrasında çok az, yarım çay bardağı kadar şöyle bir su bıraktım. Ve kerevizimizi pişmeye bırakıyorum. Evet, kerevizimiz pişti. Şöyle bakıyorum. Bir tık daha pişsin diye biraz bekleyeceğiz. Evet, harika oldu. Servis kabımıza boşaltalım.
Kokusu her yanı sardı. Evet, bakıyorum tadına. Oldukça iyi olmuş. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun.